Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldin. Bu videomda sana yaşamındaki zor insanın hangi tipte bir narsist olduğunu anlamanızı kolaylaştıracak bilgiler vermek istiyorum. Yaşamındaki zor insan geçmiş yaşantısında özellikle çocukluk dönemlerinde karşılanmamış bir takım ruhsal ihtiyaçlarıyla başa çıkma biçimi olarak narsist bir kişilik örüntüsü geliştirmiş olabilir. Çocukluk çağı alınan yaralanmışlıklarla yetişkinlik döneminde bir takım davranışlarla bu yaralanmışlıkların üstesinden gelmeye çalışılır. Çoğu zaman bu yaraların üstesinden gelme çabalarınız oldukça ilkel ve basit düzeyde olabilir. Örneğin size eşiniz, arkadaşınız ya da çevrenizdeki kişilerden biri hoşlanmadığınız bir davranış sergilediğinde bu davranışı sizde ilk uyandırdığı duygu bir incinme, üzüntü olabilir. Bu üzüntüyle baş etmek için ya o kişiye öfkelenir, küser konuşmaz, ya sigara yakar ya da aşırı yemeğe kendinizi verir, ya hüngür hüngür ağlar, incinme dış dünyaya olduğu gibi yansır, ya hiçbir sorun olmamış gibi duygularını baskılayarak ilişkinize kopuk bir şekilde devam eder ya da kimse bana bunu yapamaz, şimdi ona gününü gösteririm, o kim oluyor da bana laf söyleme cüretinde bulunuyor şeklinde büyüklenmeci narsistik bir savunma sergileyebilir. Çocukluk çağı yaralanmışlığı tetikleyen bir olay yaşadığınızda burada üzüntünüzü ve kırgınlığınızı sağlıklı bir şekilde ifade etmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Narsistler de iç dünyalarında hissettiği kırılmışlığı, üzüntüyü, eksikliği kapatmak için daha çok üstten bakan, her şeyi bilen tavırlarla ilişkilerinde diğer insanları ezerek kendilerini iyi hissetmeye çalışıyor olabilirler. İç dünyalarında değersizlik, incinmişlik, yaralanmışlık olsa bile bunu dış dünyaya olduğu gibi yansıtamaz, tepeden bakan mükemmel görünen bir imajla kendilerini iyi hissetmeye çalışıyor olabilirler. Peki hayatınızdaki zor insan bir narsist mi? Gelin şimdi beraber buna bakalım. Yaşamındaki bu insan muhtemelen seni çileden çıkartacak bir takım davranışlar sergiliyor olabilir. Bu insanın özellikleri ben merkezcidir. Yani her şeyin kendisi ile ilgili ve kendisi hakkında olduğunu düşünür. Bu kişiler genelde kuralları kendisi koyar ve çoğu zaman herkesin uyması gereken kuralları hiçe sayar, size aşağılar ve zorbalık yapar. Genellikle hep kendi isteğinin olmasını ister.
Ona iyi davrandığınızda bunun altında ne yattığını sorgular, kötü niyet arar. Tam olarak güvenemez, şüpheyle yaklaşır. Mükemmelliyetçidir. Katı ve yüksek standartlara sahiptir. Çoğu şeyin en iyisi olmak için aşırı çabalar. Ayrıca onun yolundan başka bir yolun olabileceğini kabul etmez. Genelde kendi bildiğini okur. Size ve diğerlerine kıyasla daha üstün olduğunu düşünür. İnsanlara tepeden bakar. Sürekli olarak başkalarının onu takdir etmesi peşinde koşar. Takdir edilmek, beğenilmek için yapmayacağı şey yoktur. Sizi anlamak istemez ya da anlayamaz. Empati yetenekleri ellerinden alınmış gibidir. Diğer insanların duygusal ihtiyaçları onun için çok da önemli değildir. Merhametsizdir. İçten bir özür dilemek onun için söz konusu bile değildir. Takıntılıdır. Konuşurken detaylarda, küçük meselelerde takılı biçimde kaybolur gider. Bağımlılık özelliği olabilir. Zarar veren alışkanlıklarını bırakamaz. Kendini yatıştırmak için bu tarz alışkanlıklara başvurabilir. Bunlar aşırı cinsellik, aşırı yemek, sigara, alkol, madde kullanımı gibi durumlar olabilir. Son olarak bu insanlar hissetmiyor gibi görülebilir. Duygusal olarak kopuktur. Sanki duyguları yokmuşçasına davranırlar. Narsistler çoğu zaman destek almaya ihtiyaç duymadıklarını düşünürler. Ancak eşleri ya da müdürleri yardım al yoksa kapı orada diye kendilerine rest çektiğinde tedaviye başvururlar. İşler kötüye gittiğinde bir terapistin kapısını çalabilirler. Bu noktada terapiye başvuran narsistlerin şikayetlerine baktığımızda genel olarak yaşadıkları yalnızlık, depresyon ve kaygının öne çıktığını söyleyebilirim. Kısaca size narsistin özelliklerinden bahsettim. Şimdi gelin isterseniz hayatınızdaki narsiste biraz daha yakından bakmaya çalışalım. Ne tip bir narsistle karşı karşıyasınız? Bunlardan ilki şımartılmış bağımlı narsist tipidir. Bu tip narsistlerin özellikleri şımartılmış bağımlı bir görünümüyle zeka, başarı ya da başka herhangi bir konuda başkalarından üstün olduğu yönünde konuşabilir. İlişkisinde herhangi bir anlaşmazlıkta sen benim kim olduğumu biliyor musun? Benim arkamda kimler var? Sen kim oluyorsun da bana laf söylüyorsun gibi cümleler kullanabilir. Hemen herkesten özel bir ilgi bekler veya kurallar onu bağlamazmış gibi davranır. İlişki içinde olduğu kişinin istekleri karşısında ne yani ben mi sana uyacağım gibi tepkiler verebilir. Kurallara uyulması gereken durumlarda Burada kurallara genelde kimse uymaz. Ben neden uyayım ki? Gibi cümleler kullanabilir. Başkalarına söz hakkı tanımıyor ve konuşurken kendi sözleri daha önemliymiş gibi sözlerinizi keser. Çoğu zaman size söz hakkı vermez. Verse bile söylediklerinizi dinlemez. Kendi bildiğini okur ve kendi doğrusunu çoğu zaman ifade eder. Mesela bir konuyla ilgili açıklama yaptığınızda onun sizin anlattığınız gibi değil, kendisinin istediği gibi söyler. Ne olduğunu kavramakta zorlandığında ya da işler onun istediği şekilde gitmediğinde öfke patlamaları yaşar ya da duymazdan gelir. Yaşadığı durumdan kaçınma eğilimi gösterir. Sesini yükseltir, odayı birden terk ediverir. Karşılıklı fikir alışverişlerinin olduğu konuşmalar yerine çok uzun tek taraflı konuşmalar yapar. Sadece kendisi konuşur. Bu konuşmalarda kendisini her konuda uzman olarak konumlandırıp başka kimsenin kendisinden daha iyi bilemeyeceğini hissettirir. İkinci bir tip olarak yoksun bırakılmış bağımlı narsist tipidir. Bu tip narsistlerin özellikleri sürekli olarak iltifat, takdir ve onay arayarak ayrıcalıklı olma peşindedir. Serin kanlı görünüşünün altında çok tehdit altında ve yetersiz hissedebilir. İşlerinde küçük bir hatanın bile başına büyük sıkıntılara yol açacağını düşünür. Güvenemez. Bu nedenle yaptığı işlerde sorun yaşamamak adına çok küçük ayrıntılara takılır ve çevresinden yaptığı işle ilgili sürekli iyi şeyler duymak ister. Biriyle konuşurken sürekli bir açıklama ya da netleştirme talep eder. İnsanları incitici davranışlar sergiler, küçük düşürür, onu kullanmaya çalıştığını düşünür. Engellenmiş ya da incinmiş hissettiğinde okları sana çevirir. Sen kim oluyorsun da diyerek sana saldırır ve yoğun öfkesinden çılgına döner. Üçüncü bir narsist tipi ise sihirbaz. Yani sıra sana gelince ortadan kaybolan narsist tipidir. Bir narsistin empati yetenekleri ellerinden alınmış gibidir. Narsistlerin empati yoksunluğu kendini farklı şekillerde gösterebilir. Narsistle konuşmalarında kendini ifade etme şansı bulduğunda gözlerinin önünde birden kayboluverir. O konuşmak istediğinde o an iyi hissetmediğinizi söylemeniz ya da bir yere yetişmek zorunda olduğunuzu söylemeniz onun kibri karşısında önemsizdir. Siz sıkıntıdan patlayana kadar o kendi fikirlerini, şikayetlerini ve eleştirilerini anlatmaya devam edecektir. Sizi duymaz. İçinde sadece kendi sesi yankılanır. Size bakarken tek gördüğü yüzünüzdeki kendi yansıması olacaktır. Bu şartlar altında size empati yapması da mümkün değildir. Sıra size geldiğinde cümlenizin ortasında odayı terk edebilir ve sizi dinlemez ya da daha önemli olduğu ileri sürdüğü başka bir konuya atlayıverir. Narsistin bu özelliklerinden dolayı Bununla konuşurken kendinizi yok sayılmış ve değersizlik duyguları içerisinde kalmış hissedebilirsiniz. Dördüncü narsist tipi ise kendilerine yapılanlar karşısında şaşkın kalan narsist tipidir. Bu tipte narsist işinde ya da ilişkisinde öfkeli bir dille çok fazla şey yaptığını fakat bunun için hiç takdir görmediğini söyler. Kendini bir mağdur ve kurban olarak konumlandırabilir. Beşinci narsist tipi ise zırhının arkasına saklanan narsist tipidir. Bu tip narsist savunmasında narsistin tepkileri hızla değişir ve çelişkilidir. Bu tepkiler size kendinizi aptalmışsınız gibi ya da şikayetinizi dile getirme yönündeki taleplerinizin mantıksızmış gibi, duygusal ihtiyaçlarınız gereksizmiş gibi hissettirir. Benden ne istediğini anlamıyorum diye başlayan konuşmalar kendisinin ne kadar harika olduğu vurgusu ile devam eder. Temas ve yakınlık kurma becerisi yoktur. Onunla birlikteyken kendini oldukça yalnız hissedebilirsin. Narsistin yaşamda kullandığı, kendisine ve çevresine zarar veren zırhları da vardır. Bu zırhlar ise zorbalık, görünmezlik, bağımlı, kendini yatıştıran ve her konuda haklı olduğunu göstermeye çalıştığı düşünce ve davranış kalıplarıdır. Bu zırhlarla başa çıkmak oldukça seni yıpratabilir. Sabrınızın sonuna gelmiş olabilirsiniz. Kendi hayatınızda narsist size karşı nasıl davranıyor? Bu davranışları karşısında sen neler yapıyorsun? Ve sence hangi tipte bir narsistle yaşıyor olabilirsin? Bu sorularımın cevaplarını yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım yaşamındaki zor insanın hangi tipte bir narsist olduğunu anlamanızı kolaylaştıracak bir video olmuştur. Son olarak videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.